Herkese selamlar. Piyasalar kötü, paramız yavaş yavaş eriyor ve çoğumuz biliyoruz ki malda kaldık. Yani daha çok kripto paralarda kaldık, nakit kurşunsuz kaldık. Neden böyle oldu? Neden böyle oldu? Aslında herkesin planı birazcık netti. Aralık öncesi, Aralık ortası gibi hesapları kapatırız derken çok daha öncesinde oldu. Tabii ki de biz burada ufak balık olarak birazcık da itaat etmek zorunda kaldık. Twitter'da aslında paylaşımlarımda birazcık negatif olduğumu söylemiştim ve özellikle 3-4 gün önce attığım tweette 1-2 gün içinde bir hamle olmazsa FED öncesine kalırsak birazcık sıkıntı olabileceğinden bahsetmiştim. Dün attığım tweette de FED sonrası bir fırsat, hani satım fırsatı gelebileceğinden bahsetmiştim. Yani birazcık yükseliş, buradan bir kurtuluş alabiliriz gibi duruyor. Ancak şu da çok net. Yani eğer buradan yine bir güzel bir yükseliş yaparsak bu yükseliş kesintisiz bir şekilde 3-4 ay sürmeyecektir. Burada artık nakit kurşununu edinmek zorundayız. Şimdi piyasadan ne bekliyoruz? Teknik ve temel olarak birazcık inceleyelim istiyorum. İlk önce teknik olarak inceleyelim. Tabii ki de bunlara başlamadan önce herhangi bir yatırım tavsiyesi vermediğimi söylemek istiyorum ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu durdurun, abone olun, sonrasında devam edin diye de öneride bulunayım. Şimdi karşınızda Bitcoin haftalık grafik var. Haftalık grafikte gördüğünüz gibi bu 50 haftalık ortalama. Ben buna aslında yıllık diye de söyleyebilirim. Neredeyse yıllık ortalama diyebiliriz. Genelde Bitcoin uzun bir süredir, yani pandemiden, koronadan beri bu 50 haftalık ortalamanın üstünde kalıyordu ve birkaç kere buralara geldiğinde de çok güzel tepkiler veriyordu. Ve şu an 50 haftalık ortalamanın birazcık altındayız. Bu haftalık kapanış çok önemli. Şimdi FED toplantısında biz neler bekliyor? FED toplantısından sonra ben açıkçası sonuç ne olursa olsun, zaten bu bizim Merkez Bankamız gibi değil, absürt bir şey olmayacağını, toplantıdan ne çıkarsa çıksın anlık bir tepkiden sonra ben bir yeşil mum, yeşil bir gün bekliyorum açıkçası. Bu yeşil gün olursa da sonrasında, şu an olumlu senaryoları konuşuyorum. Ama biz olumsuz senaryoyu da konuşacağım ve olumsuz senaryoya göre hareket etmek zorundayız. Onu da söyleyeyim. Ben kendim içeride çok fazla param var ve olumsuz senaryoya göre hareket etmek zorundayım. Onu da söyleyeyim. Ancak olumlu senaryoyu söylemek gerekirse buradan FED sonrası ben %2-3 bir atılım olabileceğini, bu atılım sonunda da bunun önümüzdeki günlere yansıyıp güzel bir hafta sonundan sonra buradaki Neredeyse yeşile dönen bir mum ile kapatırsak bu 50 günlük bir yıllık ortalamanın altında kapatmamış oluruz ve inceden yukarı bir gidiş olabilir. Bu inceden yukarı gidişinde 2-3 ay sürebileceğini, sonrasında Mart, Şubat gibi yine bir sıkıntılı dönem geçirebileceğimizi, bunun da yaz sonuna kadar sürebileceğini düşünüyorum. Yani uzun vadeli düşünürsek, ama bu senaryo gerçekleşirse biz hiç değilse Ocak gibi, Şubat'ın başı gibi hiç değilse birazcık daha kar realize etme fırsatımız olabilir. Bu iyi bir senaryo. Bu iyi senaryoyu günlük grafik destekleyecek mi diye. Kötü senaryo nedir? Kötü senaryoda da arkadaşlar maalesef burada yıllık ortalamanın altına sarkma durumu olabilir. Yıllık ortalamanın altına sarkarsa da yani haftalıkta ilk karşımıza çıkacak güzel destekte 35.000 37.000'ler gibi duruyor. Hocam o kadar da düşmez gibi bir yorum yapabilir miyiz? Aslında kurumsal alımların yoğunluğuna bakarsak yapabiliriz. Bu evrede temel anlamda neler oldu uzun vadeli bakarsak? Evet, çok fazla mal boşaltan büyük balina hesaplar oldu. Yani en büyük 12. 11. cüzdan deli gibi Bitcoin sattı. Alımlar da oldu. Ancak beni ürküten birazcık borsalara giren Bitcoin miktarı ve Ethereum miktarı. Bunlar fena değil açıkçası ve borsalardan çekilen Tether miktarı. Şu metrik de çok önemli. Şu an borsalardaki Tether ile Bitcoin oranı korkutucu seviyede değil. Yani insanlar genelde Tether tutmaktansa Bitcoin tutmayı tercih ediyorlar. Bu da olumlu bir metrik. 35 bin, 36 bin lira düşer mi? Yani oradaki yoğunluk o kadar fazla ki ben beklemediğimi söyleyeyim. Yani ben 35-36 bin lira düşer kafasında bir yatırım stratejisi incelemem. 40 binlerden alım yaparım. Neden 40 binlerden alım yaparım kısmına da gelelim arkadaşlar. Bu da günlük grafiğimiz. Günlük grafiğe bakarsak mükemmel bir düşüş grafiği var. Bu mükemmel düşüş grafiğinde trene lönk diye atlamak için çok iyi bir destek bulmak lazım. Burada bakarsak da 200 günlük ortalamayla savaşan bir Bitcoin görüyoruz. 200 günlük ortalamayı en sonda 2002 ay önce falan çıkmıştı buralardan. 200 günlük ortalamanın iyice savaştıktan sonra buraların altına düştüğü evrelerde olmuştu. Keza işte bu, ben açıkçası onu ayı sezonu diyorum. Yaz başındaki ayı sezonunda 200 günlük ortalamanın altına epey takılmıştık. Ve 28 binleri görmüştük. Şimdi buranın üstünde mi kalacağız, altında mı kalacağız? Ben az önceki olumlu senaryoya göre buranın üstünde kalırız. Ama üstünde kalırsak ve buralarda şöyle 50 binlere dayanırsak bu düşüş trendine güvenerek ben birazcık kar alırım arkadaşlar. Yani şu düşüş trendiyle boğuşmam. Yani şu ortalarda alım yapamam. Peki hocam hiç mi alım yapmayacağız derseniz de burada 40 bin güzel bir 40.800 41.000 gibi destek, güzel bir destek var aslında burada. Burada aslında balina alımlarına bakarsak da 40 binlerin, 40.400'lerin güzel bir destek olduğunu da görüyoruz aynı zamanda.
Peki bu 40 binlere ne kadar evrede gelir? Buranın altına düşersek haftalıkta da maalesef aşağılara gitmiş oluruz. O yüzden bu 1-2 hafta daha bu sancılı dönem gidebilir diye düşünüyorum. Korku ve açgözlülük endeksine bakarsak 20'lerde sürünen bir açgözlülük endeksi var. Biz ne zaman 20'lere geldiysek gördüğünüz gibi 20'lerden çıkmamız en az 15-20 gün sürmüş. Gördüğünüz gibi bakın burada da bir örneğimiz var ve şu an yine 20'lerin altında, 20'lerin civarlarında takıldığımız bir evredeyiz. O yüzden bunları düşünürsek Bitcoin'de sancılı dönem olumsuz senaryoda devam edebilir. Bugün çok kritik. Bugünden sonra olumlu senaryoyu görebilmemiz için bir yeşil mum yapmamız lazım. Yani bugünden sonra ben olumlu taraftayım dediğim gibi ben bugün 47.000 falan üstüne çıkabileceğimizi açıkçası düşünüyorum. Bunu da yaparsak haftalıkta kapanışta bir yukarı doğru bir kar fırsatı verebilir. Olumlu taraftayım dememe rağmen kendi stratejimi de söylüyorum. Eğer 50 binlere gelirsek, şu mükemmel düşüş direncinin yukarısındaki dirence gelirsek ben birazcık kar almaya çalışırım. Çünkü çok fazla maldayım. Bu karımı alıp tekrardan dolar bazlı kar getiren Türk hisselerinde yatırım yapabilirim. Olumsuz senaryo bugün Fed'den bir şey kararlar çıktı ve Bitcoin gerçekten de 46 binlerin 46.500'lerin altına inerse eğer bu kötü senaryodur. Bu senaryoda da maalesef 40 binlere kadar çekilmememiz çok zor diye düşünüyorum. 41 binlere doğru geri çekilme olabilir. 41 binlere gelirsek de bir şekilde nakit stoğu yaratıp bu nakit stoğumu da kullanırım büyük ihtimal. Aksi senaryoda 50 binlere gelirsek ve balina alımların durumuna göre de belki kar alımı değil de ters işlem açabilirim. Hedging yapabilirim. Nedir bu? Zaten bu kaldıraçlı işlemler arkadaşlar hedge için yaratılmış bir şeydir. Uyduruyorum 100 bin dolarım var yatırım olarak. 100 bin dolardan 4 bin dolarınla da short açabilirim herhangi bir mal satmadan. Ancak şunu söylemem lazım. Zaten bunu gördünüz. Elinizdeki projesi olmayan potansiyel, yani birazcık PDF proje diyorum ben onlara. PDF projelerden birazcık bu evrede olumlu ya da olumsuz senaryoda uzak durmakta fayda olduğunu da söyleyebilirim. Tamamen stratejilerim bunlardır. Bitcoin, Ethereum mu derseniz de ben artık yılbaşından sonra alımlarımı daha çok Ethereum'a da kaydırırım. Bunu da söyleyeyim. Yorumlarım bu kadardır. Umarım faydalı olur. Videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Kanala abone olmayı ve mümkünse yorum yapmayı da unutmayın. Beni Twitter'dan da takip edebilirsiniz diyeyim. Kendinize çok iyi bakın.